Merhaba sevgili Oğlak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 26 Şubat haftası burç yorumuzu yapacağım. Sizler de <clears throat> yükselen burcu Oğlak olan, Ay burcu Oğlak olan ve Güneş burcu Oğlak olan tüm Oğlak burçları niyetinizi alın. Enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Hemen fırlıyorlar gelelim diye neler anlatacaklar acaba bu hafta? Aa, güneşli bir hafta sizi bekliyor. Ama ardından kılıç üçlüsü mü çıkmış? Şeytan, para prensi, para ası, kılıç prensi, aşıklar, değnek ası, değnek altılısı ve imparator. Oo, çok güçlü kartlar gelmiş bugün. <clears throat> Bir su içtim, affedersiniz. <clears throat> Evet, bu hafta aslında mutlu olacağınız bir aydınlanma yaşıyorsunuz. Belki sizi üzen bir olaydı bu. Ama şeytan kartı da gelmiş. Nasıl desem, belki bazı insanların şeytanlıklarını, fesatlıklarını, sizin için size böyle kötülük yapmak istediği planlarını suya düşürecek olabilirsiniz. Onlar ortaya çıkacak. Belki onlar aydınlığa çıkacak değerli izleyicilerim. Bunu öğreneceksiniz. Elinize bir fırsat geçecek. Sanki de birilerinin böyle yaptığı planları duyacaksınız. Kulağınıza işiteceksiniz de biraz böyle moraliniz bozulacak gibi gözüküyor. Ama bu sizin için gerçekten de hani güneş doğan, aydınlatan, içinizi ısıtan bir olay olacak. Çünkü gardınızı rahatlıkla alabileceksiniz. Hani bilmediğiniz bir konu için savaşamazsınız değil mi? Ama bunu öğrenince gardınızı rahatlıkla alabileceksiniz. Böyle yaparlarsa ben de böyle yaparım. Eğer gelip de böyle söylerlerse ben de böyle söylerim gibisinden bir fırsatlar yani bir şeyler düşüneceksiniz. Bu fırsat elinize geçiyor ya artık. Nasıl değerlendireceğinizi düşüneceksiniz ve bir plana başlıyorsunuz tabii ki. Biraz öfkeleniyorsunuz da bu konuya. Hani belki de sevdiğiniz insanlar olabilir de beklemediğim bir yerden de diye biraz canınız sıkılabilir, canınız yanabilir. Hiç beklemediğiniz bir yerde ama ben bu işin içinden çıkarım, ben bu hani halledeceğim ben bu işi dediğiniz bir durum olacak.
Ama <clears throat> bu nasıl olacaksa sizin lehinize olacak değerli izleyicilerim. Yani sizin bir faydanız, bir şansınız, belki de böyle bir şey bekliyordunuz da ben bunu öğrendim ya, artık hesap sorma zamanı bende, işte kazançlı çıkan benim diyeceğiniz bir olay yaşayacağınız gözüküyor. Bakın böyle nasıl desem, hani imparator asasını yere vurup bir şahlanıyor, bir kızıyor, bir öfkeleniyor. Artık buranın patronu benim, benim sözüm geçer dediğiniz bir olay yaşıyorsunuz. Artık nasıl bir olaysa, belki bu bir ilişkinizde böyle bir olay, belki ortaklığınızda bir olay. Hani o kötü fırsatları kendinize, kötü olayları kendinize fırsat olarak çevireceksiniz diyemedim. Bir zafer kazanma var. Yani güzel bir başlangıç gözüküyor size. Bundan sonra benim aşkla yapacağım ve benim kazancıma olacak bir durum diyorsunuz. Her ne yaşayacaksanız alt yorumlarınızı bekliyorum değerli izleyicilerim. Bir de mirasınız varsa bu hafta mirasla ilgili konularınız, davalarınız, oradan bir haber gelebilir. Bakın bir parası gelmiş, kocaman bir fırsatınız var. Kocaman bir para geliyor gibi gözüküyor. Belki size siz birine borç vermişsinizdir. O borç da geliyor olabilir, para geliyor olabilir. Bakın yalan dedim, arkanızdan iş çeviriyorlar. Yalan çıktı, görüyor musunuz? Ve o yalanı kesip atacaksınız, artık bitiyor. Arkanızdan çeviremeyecekler bir daha. O yalanları, o iftiraları, o dedikoduları bir daha arkanızdan yapamayacak şekilde öyle güzel plan yapacaksınız ki bakın kestirip kökünden kestirip atıyorsunuz böyle o yalanları bulup. Ve Meryem Ana çıkmış, annelik içgüdüsü beslemek, anne olan veya olgun bir dişil enerji, şefkatle sevmek. Artık hani o yalanlar falan bitiyor ya, artık hayata daha bir şefkatli bakabilirsiniz. Etrafınızdaki diğer insanlar, belki onlara daha şefkatli yaklaşacaksınız veya da size daha şefkatli davranacaklar. Hani belki de şurada bir aşıklar kartı var ya, ilişkinizi bozan insanlar öğreneceksiniz ya, belki birbirinize daha sıkı sıkıya, daha şefkatli, daha sevgi dolu, daha daha sevginizin artacağına vesile olacak belki. Çünkü sizdekini eşinize götürüyordur, eşinizdekini size getiriyordur, birileri vardır böyle bir şey. O kişinin yalanını yakalayınca, o kişiyi aranızdan kesip atınca artık birbirinize daha sevgi besleyip de yeni bir başlangıç yapacağınız da gözüküyor birçoğunuzun. İlişkinize yeni başlayacaksınız. Bu duruma da öfkeleniyorsunuz ama ilişkiniz yeniden canlanacak da sanki ilişkinizi yeniden kazanacaksınız ve o evin reisi siz olacağınız gözüküyor değerli izleyicilerim. O kadar güzel bir size dönüyor ki bu, sizin lehinize dönüyor ki işler çok güzel bir Nasıl desem, evliliğiniz böyle gidişatı kötüyse evliliğiniz düzeliyor. Şu kart düştü ya, alalım, neymiş? Ateş onlusu. Evet, eğer evliliğiniz değilse, ilişkileriniz bozuksa ilişkileriniz düzelecek gözüküyor. Hiç evli değilseniz hani belki arkadaşınızla, bekar olanların da arkadaşlarıyla arasında belki sorun vardır. Bilmeyerek birileri laf götürüp getiriyordur. O arkadaşınızla aranız daha da samimileşebilir. Veya ortağınızla iş konusundaysa ortağınızla daha da samimileşebilirsiniz değerli izleyicilerim. Evet, iş, meslek, kariyer kartlarınızda ego çıkmış. Yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşünceler. Demek ki bir konuda yanlış kapana kısılma duygusu hissetmişsiniz. Hani bu ilişkinizde de olabilir demiştim ya. İş konusunda belki iş ortağınıza, belki çalışma arkadaşlarınıza bir ara bozucu varmış da biriyle bir yalan vardı galiba değerli izleyicilerim. Sizi manipüle etmiş olabilir biri, üçüncü bir kişiler. Bu vesileyle de sanki aranızı bozmuşlar ya, yanlış bir kapana kısılıyorsun diyor. Bir dön bir bak, zaten gerçeği de öğreneceksin. Dön bir bak diyor, birbirinizi affedin, birbirinize daha sıkı sarılın. Eğer iş arkadaşınızda kızdığınız, öfkelendiğiniz bir durum varsa birinin lafı yüzünden o kişi masum olabilir. Buna bir dikkat edin, olur mu değerli izleyicilerim? Evet, ateş ikilisi kendine geldin. Yeni ortaklıklar ya da kontrantlar ilerlemeye devam et demiş. Yani demek ki şurada bir iş konusunda ilişkili olabilir, ikili ilişkiler demiştim ya. İş ortağınızla yeni bir el sıkışma, bir anlaşma yapabilirsiniz. Belki bir ortaklığı bitirip yeni bir ortaklık yapabilirsiniz. Veya da iş yerinizde bir daha da samimileştiğiniz bir insan olur da onunla ortaklaşa daha böyle bir eğlenceli bir hale getirebilirsiniz iş yerinizde. Çalışma arkadaşı, takım arkadaşı gibi oluşup birbirinize destek olacağınız bir arkadaş da edinebilirsiniz diyor kartımız. Bu konuda sanki daha güzel olacağı gözüküyor. Sanki bu hafta hayatınız sanki nasıl desem iş konusunda bir desteklenen bir şey var, bir durum var değerli izleyicilerim. Belki de bir el sıkışma, bir anlaşma, bir imza gibi bir durumunuz da olabilir birçoğunuzun. Ve bu konu her neyse değerli izleyicilerim ateş onlusuyla bir tamamlanma gözüküyor. Çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et, hayat dengesini kaybetti, stresle ilişkili sağlık sorunları. Evet, çok fazla işiniz olacak. Demek ki bir anlaşma yapacaksınız. Çok aşırı yoğun olacağınız bir haftaya girmişsiniz. Bu da sizi çok strese sokacağını, çok stresli olacağınızı gösteriyor.
Eğer ki çok yoruluyorsan bir destek al, bir yardım al demiş. Demek ki burada bir anlaşma yapacaksınız birileriyle anlaşma yapacağınız gözüküyor. Bir el sıkışma yapacaksınız ki eğer ki yardım ederse kabul et diyor. Belki de bir başkası yardım edecek, yardıma ihtiyacın var mı diye soran olursa değerli izleyicilerim çekinmeyin, kabul edin. Çünkü sağlık sorunları yaşayabilirsin aşırı stresten, çok yoğun tempolu bir işiniz gözüküyor bu hafta. Evet, bu haftaki söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız. Evet, bu hikayeler veya bu enerjiler kiminse benim hikayem diye veya da benim enerjim diye yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de sizlere faydam dokunuyor diye çok mutlu oluyorum. Her ne kadar yorumlara yetişemesem de bazen ben de çok yoğun oluyorum. Sizler beni anlayışla karşılıyorsunuzdur. Sizler de çok yoğun olduğunuz için ben birçoğunuzun yoğun olduğunu hissediyorum zaten. Sevgili oğlaklar çok çalışkandır. Evet, <laughs> geri müsait olduğum zaman dönüş yapacağım yorumlarınıza. Evet sevgili izleyicilerim, mutlaka yorumlarınızı esirgemeyin, olur mu? <laughs> Okuduğumu bilmenizi istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili oğlak burçları.